Evet hanımlar, son etabımıza geldik. Bugünün sonu. Gerçekten elimden geleni yaptım. Bursa'mıza yakışır bir şekilde, köyümüze, Arnavutluğa yakışır bir şekilde, çeyizimle, soframla, evimdeki dizaynımla, mutfağımla elimden geleni sizler için yaptım. Umarım güzel puanlar vermişsinizdir. Gerçekten gönülden o şekilde bekliyorum.
Necmiyeciğim, güzel puanlar bekliyorum dedin. En güzel puanı kimden bekliyorsun?
Ben şöyle bahsedeyim, ayrımcılık yapamıyorum. Çünkü kendime ve evime güveniyorum. Hepsinden de yüksek puan bekliyorum. Hiçbir arkadaşıma ayıramıyorum yani bu arkadaşım şu arkadaşım düşük vermiştir diyemiyorum.
Herkesten yüksek puan bekliyorum dedin. Yüksekten kastın kaç mesela?
beşe kadar kullanıyoruz zaten. beş ve dört kabul edebileceğim, yani benim evime yakıştırdığım puan olarak bunları düşünüyorum.
O halde tahminlerin doğru çıkacak mı görmek için kutuları açmaya başlayalım. İlk kimden başlayalım?
Damla'dan başlayalım.
Pekala Damlacığım, puanını aç lütfen.
Benim sana puanım,
Damla, gerçekten şok oldum. Evini çok merak ediyorum. E, gönlünden bunu e, vermek geçtiyse benim için sorun yok ama bu puanı hak etmediğimi düşünüyorum. Evini ve çeyizini e, yirmi dört çeşit, yirmi dört çeşitteki e, sunumluklar, iki mutfak, o fincanlara bunu hiç hak etmedim.
misafirperverliğin için teşekkür ederim. Ama detaylarda çok boğulduğum için iki vermek istedim.
Buradaki e, bütün evler zevkimize uymayabilir ama oradaki uyuma bakmamız gerekiyor. Burada bence yanlış puanlama yapmışsın. Evet, Gold'u sevmiyorsun ama Gold'un uyumunu birçok yerde beğendiğini dile getirdin.
Benim için e, bu puan senin evine üzgünüm.
Damlacığım, gerçekten evini merak ediyorum ve bunu herkes de görecek. Umarım diğer arkadaşlar da yanılmamıştır. Bence bu programı baştan sona izlemediğini düşünüyorum. Kendi evinle kıyaslamayacaksın. Gittiğin evleri oranın uyumuyla kıyaslaman gerekiyor. Ben şimdi sana geldiğimde spor bir ev gördüğümde gold değil diye biri mi vermem gerekiyor?
Benim evimle zaten kıyaslayamaz. Yani.
Çok e, çok fazla yükseltiyorsun. E, bu evin üstü de villa, yalı dairesi. E, daha önce de koltuklarını benzettiğiniz gibi saray dediniz. Herhalde öyle bir eve geleceğiz.
Yani benim zevkime göre değil. Çok boğuldum yani, her yerde gold gold gold.
Ama bak az önce de bahsediyorum.
Her yerden fincan çıktı evde.
Senin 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 zevkini burada tartışmıyoruz. Bu program zevkler buluşsun diye, herkes gold evi bir araya gelsin, sporlar bir araya gelsin diye yapılmış bir program değil. Ona göre de puanlama olmuyor. Herkes sunumunu koyuyor. Oradaki uyum, uyum, uyuma bakılıyor. Sofraya bakılıyor, halıya bakılıyor, perdeye bakılıyor, cama bakılıyor, masaya bakılıyor, mutfaktaki beyaz eşyalara bakılıyor. Bu uyuma. Ve sen defalarca bu uyumun uyduğunu söyledin. Sana gitmeyebilir. Ben bunda hemfikirim. Ama sen bana bence haksızlık yaptın.
Bu benim zevkime göre verilmiş bir puan değil zaten. Senin zevksizliğine verdim ben bu puanı.
Ama canım o kadar ikilemdesin ki.
O kadar zevksizsin ki yani. Hani beğendiğim yerler çok sınırlı ama inanılmaz derecede boğuldum. Her yerde gold detayları var. Çok zevksiz.
Şöyle söyleyeyim, az önce dedin ki kendi zevkime uymuyor dedin ama şimdi bunu söyledin. Kendine çelişkilisin, kafan karışmış. Yarın sendeyiz. O zaman görelim bakalım. Gold'u karşılayabilecek misin? Beni karşılayabilecek misin bu yeri? yirmi dört çeşidi, bu kadar goldluğu, bu kadar masrafı. Bakalım sen benim üstüme geçmiş misin? Burada hepimiz göreceğiz.
Daha mükemmelini göreceğine eminim.
Bence yanılıyorsun. Ben çünkü zevkime gerçekten güveniyorum. Ee, ilk defa evime gelen biri zevksiz dedi ve benim için de, e, değer kaydetmiyor.
Her yoruma açık olmalısın.
Her yoruma açığım ama e, tutarsızlık var. Dediğim gibi zevkine uymuyor ama bu ev bence güzel.
O senin kararın. Benim tercihim ve puanım iki.
Yarın alacağım puanı düşün bence. Benden belli.
Necmiye dört beş bekliyorum derken iki puanla başlamak seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ama moralimizi bozmayalım çünkü daha açılmamış üç kutu var. Kutuları açmaya devam edelim.
Tabii ki devam edelim. E, fakat arkadaşlar bu programı yanlış anladığını düşünüyorum. Kendi zevkimize göre ev aramıyoruz. E, evlerin zevkine, uyumuna bakıyoruz.
Kesinlikle öyle. Hepimizin dekorasyondaki uyumu yorumlamamız gerekiyor. Şimdi kiminle devam edelim?
Ezgi ile devam edelim.
Peki Ezgi'cim sendeyiz. Puanını açabilirsin.
Benim sana puanım.
Ezgi'cim gerçekten çok şaşırdım. Peki neden üç? Nereden kırdın puanı?
Salonunda masaları ve avizelerini beğenmediğimi belirttim. Halını da uygun bulmadım. Biraz daha gold detayı olabilirdi. Tabii ki de benim zevkime uyumlu değil ama sen kendi zevkine göre döşemişsin evini. Ee, ona göre yorumluyorum bunu. Yatak odanda perdelerin rengini açık gördüm. Ee, buradan da puanını kırdım. Ee, yemeklerin çok güzeldi. Sunumunu çok beğendim. Ama fakat e, çay üstündekileri çok fazla buldum. Çay tabak sunumunu. Ee, onun için biraz puanım düşük oldu sana.
Beğendiklerin daha çok. Zaten beş puanlama veriyoruz. Her evde bir iki uyumayan bir şey olabilir. Ve benim evimde bir iki bir şey uyumuyor. Bu puan çok az. Senin evine geldiğimizde de bir iki bir şeyi beğenmediğimizde iki puan düşüremeyiz. Çünkü zaten puanlamayı beşten yapıyoruz.
Anladım canım ama e, mesela koltuklarını daha gold bekleyebilirdim, sarı bekleyebilirdim. Yani öyle düşündüm ben. Yani senin zevkini tanıyaraktan. Yani mesela e, yatak odasındaki perdelerin buraya da uyumlu. Özellikle kol- koltuklarına daha rengi aynı gibi geldi bana, açık.
Direkt zaten bak bunu bile görememişsin. Tam takım seri aynı.
Hı hı. Yani yatak başlığında biraz şeydi ya, rengi açıktı ona nazaran.
Işıklardan şey yapmışsındır. Neyse e, kendi evini beşlik puan olarak görmüşsün. Senin evini gelip gördüğümüzde e, değerlendireceğim. Ben şu an gerçekten şokta, e, şoktayım. Alacağım puan fikirlerinizi, e, puanlarınızı gördükçe ama e, yanılacağımı düşünüyorum. Bu kadar karşılama ve e, bu kadar benim üstüme, benim hazırlıklarımın üstüne çıkacağınızı düşünmüyorum gerçekten.
Necmiyeciğim yani gerçekten şatafatlı her şeyin oldu ama gerçekten gereksiz masraftı.
Arkadaşlar niye masrafı düşünüyorsunuz ki?
Her şeyin.
Ben size parayla ilgili bir şey demiyorum ki. Var ki harcıyorum, var ki yapıyorum.
Evet.
Burada bütçe sınırlamasına girmedik ki.
Yani arkanı
Siz bana ikide bir diyorsunuz ki bu dördünüz için geçerli. Yapmışlar, yapmışlar, yapmışlar. Hayır, tabii ki çok sağ olun e, yapmışlar ama herkes olduğu kadarını istediğine yatırımını yapıyor. Yani bana bütçemi zorlayacak bir şey olmadı ki. Ben istedim, aldık, koyduk. Güzel yani.
yani mesela ka- evet mesela kahve fincanlarına yatırım yapmışsın ama ben belki çocuklarıma yatırım yapardım.
Burada bütçe sınırlandırmamamız gerekiyor.
Birikim yapardım.
Yapmadığımı nereden düşünüyorsun? Demek ki o kadar geliyor ki bu e, şeylere de harcama yapabiliyorum.
Evet. Biraz müsriflik gibi düşünerekten de bu puanı verdim sana.
Teşekkür ederim.
Necmiyeciğim şu anda beş puandasın. Elif'le mi yoksa Büşra'yla mı devam edelim?
Elif'le devam edelim.
Hay hay Elif'ciğim puanını aç lütfen.
Benim sana puanım.
Peki neden Elif?
Öncelikle beğendiklerimi söyleyeyim. Misafirperverliğini çok beğendim. Çok teşekkür ederiz. Sunum masanı, ikramların çok güzeldi. Herkesin ellerine sağlık. Yatak odanı beğendim. Bunlar için her biri için birer puan verdim. Kendi evine göre yorumladım. Asla kendi evimle karşılaştırmadım. Çünkü hepimizin zevkleri ayrı. Sen avantgard seviyorsun, gold seviyorsun. Ben daha spor severim, daha böyle sade severim. Hepimizin ayrı ayrı zevkler ve tek, e, renkler tartışılamaz kesinlikle. Oturma odanda, misafir odanda e, fonlarını beğenememiştim. E, sunum masanda peçeteyi eleştirmiştim. Mutfağında ise e, Dolaplarını eleştirmiştim. E, avizenin e, salon avizesi gibi olduğunu eleştirmiştim. O yüzden bu puanı vermeyi uygun gördüm.
Yani Eli, e, Elif, ben çok merak ediyorum gerçekten evlerinizi. Sizin evlerinizde her şey, e, ben bu kadar çok takıntılı bir insan olduğum halde her şeyi birbirine uydururken sizi gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl evleriniz var? Bendeki bu kadar kendinizde kendinize uydurmadığınız şeyleri sizde ben kaç tane bulacağım diye merak ediyorum.
Bu şekilde gelirsen, e, zaten gardını alarak gelirsen olmaz.
Hayır, şu şekilde diyorum. Yani benim evimdeki birkaç şeye takılıyorsun ya, sen de ben kaç tane şeye takılacağım onu merak ediyorum.
Hı hı. Birkaç şey,
Çünkü takıntılı insan olduğum için, düzenlediğim için sendeki sen benden daha mı fazla takıntılı ve düzenlisin onu merak ediyorum.
birkaç şey değil ki o kadar şey doğru.
Öyle olduğunu düşünmüyorum.
Birkaç şey saymadım.
O yüzden dolayı dedim. Sen de daha fazla eksik göreceğimi düşünüyorum.
Bakalım inşallah dördüncü gün bendeyiz. O zaman eleştirirsin evimi inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Necmiye, gördüğüm kadarıyla açılan üç kutudan çıkan puanlardan memnun değilsin.
Gerçekten memnun değilim. Çünkü onların evini merak ediyorum. Ben kendimce iddialıyım. Evim olsun, çeyizlerim olsun, çeyiz konusunda ne kadar çıkabilecekler, ekstradan farklı sunumlar, karşılama, e, kılık kıyafettir, özen göstermedir. Merak ediyorum ne kadarını e, karşılayabileceklerini.
Onu da bize gelince görürsün artık.
Evet, hepimizin ayrı ayrı evlerine gideceğiz zaten.
Evet, hepimiz de geleceğiz.
Necmiyeciğim, gelinlerden aldığın toplam puanı Büşra'nınki belirleyecek. Dilersen son kutuyu da açalım ve toplam puanını öğrenelim.
Tabii ki puanınızı görelim.
Benim sana puanım.
Neden peki?
Olumlu taraflardan başlayayım. Hoşuma giden, beğendiğim taraflardan. Çeyizini beğendim. Çeyizin dolu doluydu. Hiç görmediğim el işi emeklerini gördüm çeyizinde. Aynı şekilde sofranda güzel lezzetler vardı. Arnavut yöresine ait güzel e, ikramlıklar hazırlamışsın bizim için. Dolu dolu bir masaydı. Onun haricinde genel olarak evde oturma odası, mutfak ve yatak odası yine senin tarzına saygım sonsuz. Sen bu tarzı seviyorsun. Avantgard uygun senin için. Ama bana çok aşırı geldi. Yani evet, gold güzeldir. Gold'u ben de severim. Ama bazı şeyler tadında güzel. Yani çok güzel ama dediğim gibi boğuldum. Ee, birazcık fazla geldi bana. Aşırı olmuş yani.
Tamam. Sizin evinize geldiğinizde gerçekten çok merak ediyorum. Böyle bir evin üstüne çıkmanız gerekiyor benim açımdan. Çünkü e, bu puanlarla bu eve e, verdi, yorumladıysanız sizin evinize gerçekten ne nasıl puan vereceğimi bilemiyorum. İzleyiciler de görecektir. Yani bu ev e, üçlük, ikilik bir ev değil.
Gelinlerden on bir puan topladın Necmiye. Benim puanımı da Cuma günü büyük finalde öğreneceksin. Bugün bizi evinde ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ediyorum ekibe, arkadaşlara. Ben ağırlamaktan mutluluk duydum.
Biz de senin misafirin olmaktan çok keyif aldık. Tekrar teşekkür ederiz. Yarın İstanbul yolcusuyuz hanımlar. Eyüp'te yaşayan Damla'ya konuk olacağız. Damla, yarın için sürprizlerin var mı?
Sürpriz kalsın, herkes heyecanlansın. Bakalım neler yaşayacağız. Bekliyorum.
Damlacığım en çok ben merakla bekliyorum.
Evet.
Merak etme.
Evet.
Yarın bizi neler bekliyor yaşayıp göreceğiz artık. Yarın yine aynı saatte Show T V'de buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.